Hayırlı günler arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Evime hoş geldiniz. Bugün size havuçlu kek yapacağım. Ya havuçlu kek yapacağım yani. Tarif alma becerebilirsem. Beceririm herhalde. Kızım yardımcım olacak. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni de sorarsanız çok şükür Allah'a. Hamdolsun. Sizlerin de iyi olmasını temenni ediyorum. Havuçlu kekleri şimdi başlatıyorum. Ee, makinede şey edeceğim değil mi?
Hı hı. Kapağı içindedir.
Ha, ha, bak işte. Acemi, acemi böyle olur.
Birkaç tane koyabilirsin içine.
Ha ya.
Ya ya.
Okey.
Olduğu kadar yani sığdığı kadar.
Hadi bismillah. Olmuyor. O bucuk olmuyor. Böyle mi olacak?
Ondan sonra evet. Çalıştır. Ondan sonra aşağıda durabiliyor.
Tamam tamam ben bastırırım sen. Beceririm değil mi? Ha, o biraz
Annem bu makineyi hiç sevmez.
hiç sevmediğim makine. Hamuru bile elinde yoğuruyor. Hamuru yoğuruyor, elinde yoğuruyor. Tavandan alacağım tavan.
Demir yok öyle de şey var.
Vardı şeyde de ben bakmadım. Demirciler şey bakır.
Taş, taş olanı da güzel oluyor. Ben taşı çok seviyorum.
Bakır da çok güzeldir ve de yıkanır.
Hı hı.
Bu. Bunu niye almışım onu bilmem. Benim evde bile yok. Yumurtanın beyazını ayırıyoruz. Beyazını katıyoruz değil mi?
Beyazını çırpacağız. Kar gibi yapmamız lazım. Hiç önemli olan için hiç sarı olmaması.
Ha.
Evet.
E sarıları ne yapacağız?
Onun içine koyacağız.
Onu da mı katacağız onu?
Hı hı.
Aynı şey gibi.
Aynı, yani tiramisu gibi aslında.
Tiramisu ama kimisi tiramisu beyazlarını katmıyor.
Ben beyazını seviyorum tiramisu'da.
Yani normalde ben de beyazın... Aa,
Onların hepsi bitti anne. Beş tane yeni almam lazım.
o ne?
Evet.
Okey.
Çünkü içinde olmaması, kar gibi olması lazım.
Ben bunu yapmıyorum.
Kapteyn alacağız.
He.
<laughs> Bu böyle oluyor.
Ha, şimdi yanıyor.
Ee, nereye gidiyoruz Esra'cığım?
<laughs> Valla geldik mi çiftçiye?
Çiftçi.
Yumurta almaya.
Yumurtayı bitirdim ben. Ha, içeride de yanıyor herhalde işi.
Yumurtayı.
Sütü nasıl alacağız?
İçeride, içeride inekler ne oluyor?
Süt de alacağız. Çiftçiden süt alacağız. Ama nasıl alacağız?
Yani bu süt alma makinesi. Şurada yumurta. Yumurtalara bakalım önce bir. Var mı? Aa, iyi var. yedi franga çıkmış gı yumurtalar.
Ne bileyim ben.
Eskiler üç elli.
Ha yandım.
Yeniler şey.
Süte nasıl basıyorsun?
Şimdi şurayı açıyoruz annem.
Kapağı.
Kapağı da açacağız. Ne kadarmış bu? beş, sıfır nokta beş, altmış kuruşluk.
Ne sütün litresi?
Şey, altmış kuruş.
elli kuruş değil mi?
sıfır nokta beş litre minimum. bir yirmi. bir litresi bin on pardon.
Ha.
Şeyinin bende kaç litre alacağız?
iki litre alacak. Kaç lira lazım? Araba.
Bende iki frank var şu an.
O zaman
Çünkü iade veriyor mu? Ha, veriyor.
okey.
Şimdi bunu dolduralım.
Start.
Evet.
Ama ne kadar güzel.
<laughs> İki frank attık şimdi.
Ne kadar güzel. Ha, start'a basıyorsun burada. Stop'a mı basacağım?
Ya bir litresi dolunca o kendiliğinden şey yapıyor.
Emin misin?
Evet. Öyle olması lazım. Bu bir tanesi.
Bir. yetmiş sekiz kuruşum var orada. Param var mı başka?
sıfır nokta yetmiş sekiz litre aldık.
Ha, bir litre değil.
Evet. Yok.
Ha, söylüyor sana. Bu benden akıllı ha.
<laughs>
Bu alet bizden akıllı. Start. Ay dur şunu kapağını da kapayım. Bir gösterebileyim.
Şöyle. Çok da güzel sütü var.
Bu süt.
İçinde kaymağı, yağı, her şeyi kalıyor. Hiç şey yok. Ah, durdu bu.
Ha, para atacağım.
Para. Evet.
Bir lira on kuruş daha istiyorsan.
Ben sen iki lira atıyorum bir de.
Aha.
Şu tarta basalım.
Sonra tekrar ha, bunu da ayarlayacağım.
Onu elinden tutacaksın orada.
Ha.
Hı. Şu altındakini, altındakini alır mısın?
Bu nasıl açık? Dur bakayım, alayım. Bismillah. Ben bunu açamam.
Hı.
Bunu açmak da bu.
Ver elini. Ya da sen telefonu al.
Tamam, açtım. Böyle oluyor herhalde.
Sen telefonu al.
Şunu şuraya koyacağız. Bir buçuk litremiz daha var. Ama kabımız yok.
Al. Ha?
<laughs> Kabımız yok.
Evet. Parası kalacak. Yapacak bir şeyimiz yok.
Yok galiba veriyor ama bilmiyorum, emin değilim. Bir anda yukarı doğru yok diye çıkıyor. dört nokta on üç. Onları birazcık daha koyabiliriz anne.
Şu an doğru mu? Doğru mu?
Çok azıcık. Hı, bu tamam. Bunu kapağını kapatalım. Aa, baksana bunları daha koyabilirmişiz. İşte birazcık şey yapmam gerekiyor.
Yeter o, yeter.
Durmam gerekiyor ki. Köpürüyor ya. Heh.
Oo, üç, on, e, üç yüz gram daha.
Şu, otuz dört mililitre.
Çekiyorum ama.
<laughs> iki yüz mililitre kaldı.
Aa, boş ver kalsın o. O kadar.
Change'e bak. Aa, yirmi kuruş geri verdi.
Aa, okey. Parayı geri
Verdi herhalde. Yok, vermedi. Evet, verdi.
verdi. Parayı geri verdi arkadaşlar. Vallahi bu makine bunlar bizden. Şimdi de yumurtayı alacağız.
Yumurtayı da alalım. Evet, yumurtaya yedi liraydı değil mi?
yedi lira dedim. yedi lira bende var para. Sende kaç lira var?
beş frank.
Bir tane mi alacağım?
beş frangı mı yapıyor? Arabada mı düşürdü? Ha, yok burada. Bir tane alabilirim. yedi, dört var burada.
E bende var bozuk. Sen bunu al.
Tamam, o zaman seni bekleyeyim. Şöyle göstereyim. Burada kasası.
Ay Esra işim yok biraz.
<laughs> Anneme de birazcık ışık yapalım. <laughs> Eski arabam. Ay nasıl da inek koktu. Adam çıkıyor, kapatıyor.
Ne yapıyoruz?
Yumurtaları.
Yumurtaları.
Bu sefer doğru yapıyoruz.
Evet bu sefer doğru. Ama iyi oldu. Bak sütümüzü de aldık.
Evet.
Yumurtamızı da aldık. Yumurtayı süzmesi için al sana sarısı. Ayarladım. İki tane bile sığar buna mesela. Yumurtalar soğuk. Ay. <laughs>
Bir dakika yumurta almadım.
Yok, yedek aldık. Kaç tane aldık? Hemşo.
Daha üç kere daha beş tane şey yapabilirsin.
<laughs>
Hmm, senin yumurtayla bugün sıkıntın var.
Evet. Bugün beyaz sıkıntım var. Ama bir şey söyleyeyim mi size? Ben bunu yalnız başıma yapacak olsam hayatta değil. Ama güzel olacaktır. Güzel oluyor. Okey. Şeyler. Evet, bugün vallahi sıkıntım var. Kabuk düşürdüm. Emoğlu.
Ben sana bir şey demiyorum. Ben, ben sadece buradan bakıyorum.
Olan, olan tavuğu oldu ya. Götürdünüz artık yumurtayı. Ne yaptın ya?
Çiftçinin yumurtalarını aldık. Ama İlker bak üç dört bir haftalık yumurtalar da varmış, onlar ucuzmuş. Bu pahalıymış.
Ee, öyle değil mi? Türkiye'de bize verdikleri yumurtanın adam bir hafta topluyor.
Tabii kaç tane topluyor.
Köy yumurtası işte. Unuttuğunda veriyor sana. Üç gün sonra alıyor adam.
Benim bugün yumurtayla arkadaşlar bir sorunum var. Bir sual yapayım. Beceremedim onu.
Ben
Aslında çok güzel yapıyorum. Ama
Muhakkak.
aslında çok becerikli diyeceğim, kendi kendimi öveceğim ama övmeyeceğim. Şu yumurtayı nasıl alacağız şeysini oradan?
Hmm, ama çatal.
Bakayım. Bak artık bu varken niye yumurtayı şey yaptım onu bilmiyorum. Normalde ben bunu kullanmıyorum.
Yarın sabah kahvaltıda bol yumurtalı bir tane omletimiz olur.
Omlet diye demiştim. Bak omletim çıktı.
Evet.
Kaç zamandır anne omlet. Ben annen sevmediği için.
Krep mi yapacağım? Omlet mi? Sırf yumurtalı olanı mı yapacaksın yoksa?
Biraz un ve süt koysak güzel olmaz mı?
Sütlü. İşte o o zaman krep oluyor.
Yani. Aslında ben çikolata da almışım. Nutella da aldım. Daha bu sabah unuttum koymayı. Bugün evet. Sabah değil ya.
Ay yok, iyi koymadık.
Niye?
Yeğenim can çeker ondan sonra.
Çocuğum.
He.
Ama güzel oldu bunu.
Şimdi ben bunu
Ya yaptım ama yani. Şimdi becerdim onu.
Evet. Şimdi oldu.
Biraz sakarlık da olsa o kadarlık da yani şeyde de olabilir. Nereye koydum ben elbisemi buldum. Elim devamlı. Ee, yedi tane yumurta, on tane yumurta yedi frank mı?
Hı hı.
E tabii pahalı oluyor ama yumurta yani. Bugün sabah bunlar çiftlik, orada şeyleri var. Ee, otlatmak için yerleri var.
Ne yapıyorsun?
Önce yumurtaları buna atıyorum.
Evet.
Sonra şekeri.
Bana bakıyor. <laughs> Ben usta başıyım şimdi.
<laughs> Ne? Benden daha iyi becerirsin. Ben
Tam aç, tam.
pırıltı yapmasın.
Aa, altını koymadın mı?
Allah. Bu kıpırdıyor. Kıpırda kıpırda. Hamur gibi yoğurdu ya. Ama şey hallolur.
Hı, ama şey olması lazım, böyle küçük küçük olması lazım. Burada ne yaptık? Bunu anlatabilirsin.
Bu yumurtanın beyazı, beş yumurtanın beyazını çırptık. Hiç dökülmeyecek şekilde kar gibi yaptık.
Hı hı. İçine bir çimdik tuz attık.
Bir timdik güzel.
Hı.
Bu ne?
Ne?
Bu e, kuru karanfili dövdük.
Karanfili.
Bir tatlı kaşığı bu da.
Evet. Ondan sonra eledik.
Bir tatlı. Eledik. Ondan sonra dövdüm onu işte. Dövdüm. Bu tarçını ve limonu rendeledim. Öyle mi?
Sadece limonu rendeledim. Tarçın var bizde.
Tarçın vardı, toz tarçın var. Bu da şey, kabartma tozu.
Şimdi bunun içine tarçınla limonu koyabiliriz.
Bak. Ee,
Tamam.
eş, alır. Oldu.
Hı hı. Şeyi de koyalım.
Bunda bir bunda koku olmaz mı?
Neydi?
Bunu öyle koyamam ben.
Niye?
Bu buraya gidiyor, bu burada dursun.
Hmm. Bak kokuya.
Ha, tarçın ve şey kokusu, karanfilin kokusu birbirine karıştı.
Değil mi?
Güzel değişik bir koku oldu.
Şimdi suyu koyacağız içine. Bu bayağı oldu gibi.
İki yemek kaşığı ılık su.
Aynen iki yemek kaşığı da o.
Tamam. Evet. Sonra koyuyor muyuz gene?
Ee, e, şey de koyabilirsin. Havucumuzu da aç istiyorsan şurayı.
Daha kolay koyarsın.
Hı.
Bu kaç gramdı? iki yüz, iki yüz elli gram havuç rendesi.
iki yüz elli.
Bu lazım olacak.
Hı hı.
Başka bir şey koyayım mı?
Yok, onu karıştıralım şimdi. Daha aç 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 aç.
Ben bunda arkadaşlar, ben bunda, ben bunda hamur yoğuruyordum bir ara.
Hızlı hızlı.
Ay üstüne sıçradı.
<laughs> Yok kapağı.
Kapağı nerede bunun? Var mı?
Nereye koyacağımızı bilmiyorum. Tamam, şimdi kapatalım. Bayağı sulandı o.
Hı, hı.
Değil mi? O zaman şimdi
Buna geldi valla.
olsun, değiştirirsin.
Unu koyup katacağız.
Unu koy. Onu ama birazcık eleyebilirsek şey olmaması için pörçük pörçük olabilir.
Olur mu? Nasıl eleyeceğiz onu?
Şeyler.
Eledim eledim. Bu da eledim. Ama bu buranın ununu elemeye gerek yok. Yani terk.
Öyle yani eliyorum diyorsun ya ondan. Ne bileyim ben.
Türk ma şeysi mi?
İsviçre.
İsviçre pastasıymış bu.
İsviçre. Bu Aargau, Aargau'nun meşhur pastası. Bizim yaşadığımız yerin.
Ne şey var içinde. Havuçlu, tarçın, karanfil ezmesi, iki tatlı kaşığı, limon yarım, yok, yarım limonun kabuğu rendesi.
Hı hı. Yarım limonu vardı.
İşte onları sevmiyorum. Buyur. E, bunları
Limonu ben de pek sevmem. Tatlılarda da.
renk, yok yok rendelemesini sevmiyorum. Tatları severim. Mis kokusu var. Şimdi bunu en sona mı koyacağım?
Onu hiç karıştırmadan koyacağız sonra en son içine. Şimdi karıştıralım.
Bunda o kadar iş var.
Beyazı değil. Bu da neydi? Mangıl.
Badem.
Badem. Ayıklanmış, kırılmış badem. Ben bunu aradım bir sefer. Bulamadım. Bizde. Ya bizim orada belki yoktur. Büyük yerlerde İstanbul, Ankara, tabii büyük şeylerde olabilir. Şeyi de bulamadım. Yeşil fıstığı bile bulamadım.
Kabı da yirmi dört santimlik bir kapta yapıyoruz.
Böyle yuvarlak.
Ee, yuvarlak. Altına bunu ne demek?
Fırın kağıdı.
Fırın kağıdı koyduk.
Yağlı kağıt.
Kenarını yağladık.
Ha, çıkması için kolay değil mi?
Kolaylaştırır diye.
Evet.
Çünkü havanın içinde hiç yağ yok.
Aa, evet, o dikkatimi çekti. Hiç yağ yok.
Hiç yağ yok. Ve ben üç kere baktım yağ var mı diye.
Yağ koymak yok.
Hatta bir derste kontrol ettim. Olamaz dedim, yağ var.
Mamize ben bunu biraz e, fazla açabilir miyim?
Aç tabii ki, aç da. Bu iyi gibi anne.
Değil mi?
İyi. Ona şimdi bunu katalım. Şey önemli. Neden öyle az az yaptım? Aslında üstüne dekor olarak kenara koysam mı birazcık? Yok ya, içinde olsun sadece.
Dekor zaten şeysini almadık mı? E, limonlu şeker yapacağız.
İşte onu üstü, üstüne yapacaktım da birazcık bundan. Onu da karıştıralım.
Ama bunu bir şey söyleyeyim mi sana? Akıl vermek gibi olmasın. Kaşıkla karıştıracağım, bu kırar.
Hayır bu değil. Hayır şimdi değil. Bunu böyle yapabiliriz. Bunu kaşıkla yapacağız.
Ama kırılır.
O fark etmiyor. Kırık olması zaten. Aslında içinde şey istiyor. Öğütülmüş diyor. Ama ben öğütülmüş yoktu diye bunu koyuyorum.
Bunu gezmesi olmuyor mu?
Yok.
Ben bunu gezmesi diye biliyordum ama ben basit yapıyorum. Ay, o kadar da kolay değilmiş yani.
Kolay.
O kadar alfa değil yani kolay.
Kolay. Kolay.
Ha, bir de şeyi de katacağım buna. Kabartma tozunu unutma.
Onu en son koyuyoruz işte. Şimdi koyacağız.
Bunu da katacağım. Bundan, ondan çıkaracağım. Fark etmez.
Aha.
Veya da bulaşık çıktı. Ben tembel olduğum için. Evet. Ama yani o kadar bunu çırpıyorsun, öbürünü dövüyorsun. Karanfil ezmesi yok burada değil mi?
Var da bizim evde yok.
Öğütül. Öğütülmüş var mı?
Var.
Vallahi ben hiç görmedim.
Kışın olur.
Kışın mı?
Hı hı. Çünkü şey Guetzilerde falan yapılıyor ya.
Ha. Ha, hastalıklar da şeyler.
Yok ya, tatlılara koyuyorlar şey yapıyor.
Hmm.
Hmm.
Okey.
Kurabiyeleri var ya.
Evet. Ay, yılbaşı kurabiyeleri yapıyorlar aylık.
Evet, onların içinde oluyor.
Benim arkadaşım vardı, Angelika. O yapardı çok güzel, hatta bana da öğrettirdi.
Bunu
Ama benim kafa basmazdı. Hem bu kafa hem o şey. Bu ne?
şimdi şöyle çıkartabiliriz. Şunu.
Beyaz.
Sen bunu şimdi şöyle yaparsın. Ben şöyle arkadan böyle temizleyeyim.
Aha. Şöyle. Beyaz yumurtanın akını çırptık. Böyle oldu. Tabii veya çok çırpıyorsunuz arkadaşlar. Yapmak isteyen varsa.
Ters döndürüp aşağı düşmeyecek şekilde olması lazım ki.
Evet, şeye de öyle koyuyorlar ya tiramisu'yu, onun için güzel oluyor İtalyanlar. Ee, bunu böyle mi yapıyorum? Hepsini karıyor mu?
Evet, hepsini ama çok böyle şey değil, ezerek değil. Hafiften.
Böyle.
Hafif hafif, evet.
Ben de hafif yaparım, öyle sert elim yoktur. <laughs> Ben aslında çok
Ondan sonra bakayım. Tamamdır o.
ama biraz daha beyazları var sanki dersin.
Tamam, beyazları öyle yapmayacaksın işte. Önemli olan şey olması böyle havalı.
Püf, havalı mı olması lazım?
Evet.
Evet, bu kalıbın içine döküyoruz. Çapı kaçtı bunun?
yirmi dört santim.
Bir tane de küçük vardı, o nerede?
Bilmiyorum.
O da buradadır. Ben Türkiye'den aldım da beğenmedim. Aklıma hoş gelmedi. Basmadı kafam. Ara sıra gençlere de aklına uymak gerekiyor. Yani kendi bildiğimizi yapmamamız gerekiyor. Ara sıra gençlerin sabrına ve de böyle yapacaksın.
İçeri şey yaptım. Ben şey kap lazım da.
Yok yok ama anneciğim ziyan olmasın, yazık günah.
<laughs>
Bak yumurtayı gittik on dakikalık yoldan arabayla aldık, gece yarısı geldik.
Şey alayım.
Bir taşı.
Onun üstünü düzelteceğim.
Ha, şimdi kaç derece fırına atıyorsun?
yüz elli derece alt kısımda olacak.
yüz elli derece.
Hı hı.
Ha, onun tam şeyde şey
kırk kırk beş dakika arası.
pişecek.
Evet, bir saate yakın pişiyor.
Okey. Piştikten sonra tekrar çekeriz. Eline sağlık diyeceğiz.
Hı hı.
Bu arada beğenmeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Evime hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İyi ki de gelmişsiniz. İyi ki de benim arkadaşım videomu seyrediyorsunuz.